Öğrencilerim merhabalar. Fonksiyonumuzun en çok soru çıkan yeri bileşke fonksiyon. Yani fok, gof, foflar, goklar. Şimdi bir fx verecekler. üç x artı bir. Hadi bir de gx verdiler. iki x eksi beş dediler. Buyurun. Fok ve üç. Şimdi ne yapıyoruz? İki şekilde ya da üç şekilde de çözebiliyoruz. G'yi f'in içine yazıp sonra x yerine üç yazabiliyoruz. Ya da benim en çok sevdiğim kısa yol. Önce şuradan bir G üçü bulalım. Şurada G üçü bulalım. Şu f beklemede kalsın. Şuradaki f'i görme. Şimdi gel bana bir G üç bul. G üç bulabilmen için x yerine g fonksiyonunda, gx fonksiyonunda x yerine üç yazmalısın. Buraya üç yazıyorsun. Buraya da iki çarpı üç eksi beş yaptın. Burası altı. beşi çıkardın bir oldu. Bak G üçü ne buldun? G üçü bir buldun. Şimdi sen G üç gördüğün yere tamamen kocaman bir bir yazacaksın ve G üçü görmeyeceksin. Sonra bunu kaldırdığımda kalemi. Ne kaldı? Bak F, şunu da görme. F bir. G üçün yerine ne, ne oturdu? F bir oturdu. Şimdi de git F biri bul. Bunun için de fx fonksiyonuna taşınmalısın. X yerine bir. Buradaki x yerine de bir yazarsan üç çarpı bir üç artı bir, aradığım cevap dört olur. Anladık mı? Bak bunları sana bırakıyorum. Ne bulacaksın? Önce bir f eksi ikiyi hesaplayacaksın. F'e geleceksin. Hı, tamam, diğerini bırakayım size. F eksi ikiyi bulabilmen için önce burada eksi iki yazacaksın. Sonra buralara eksi iki yazacaksın. üç çarpı eksi iki artı bir. Eksi altı olur. Artı bir ile beraber eksi beş olur. Şuraya kadar soruyu çözmüş oluyorsun. Artık sen g eksi beş bulacaksın. Bunu da tabii ki burada ve burada yerine yazacaksın. Ne olur? iki çarpı eksi beş, eksi beş yazarsanız burası eksi on olur. Eksi beş daha eksi on beş olur. Fof olsun, gok olsun. Bak bu sefer F ikiyi bulacaksın. Önce bir git F ikiyi bul. Fof da var. Üçlüsü de var hatta bunların. F ikiyi bulurum. Buraya iki, buraya iki yazarsam üç çarpı ikiden altı, bir daha yedi. O zaman şuraya kadar kocaman bir yedi. Şimdi F yediyi bulmam lazım. F yediyi bulabilmen için de x yerine tekrar yedi yazman lazım. üç çarpı yedi artı birden yirmi bir, bir daha yirmi iki. Sınavlarda ayıla bayıla sorulan, öğrenci arkadaşlarımın da şaftını kaydıran. Ya hocam derste böyle anlatıyorlar. Sınava bir giriyoruz. Abo! Deli manyağı sorular çıkıyor. İşte o deli manyağı sorulardan birisi şu. Şu iki soruya çok güveniyorum. Ve birçok yerde yazılıda, deneme sınavlarında görüyorum, sınavlarda da.
Bak gof x, gof x iki fx eksi dört ise g beş nedir? Ya hocam bu kolaydı, hemen zor atladın. Bak gözün korkmasın, bu da kolay. Şimdi gof yapabilmek için f'i g'nin içine yazmışlar ki birleşmişler. Bunu bileceğiz önce. İkinci birincinin içine taşınmış. Yani bir g varmış. İçine fx konmuş. Ne olmuş? Burası olmuş. iki çarpı fx eksi dört olmuş. Anlaştık mı? İkinciler birincilerin içine taşınabilir. F'i G'ye taşıdığımda böyle olmuş. Burada yapacağın bir hareket soruyu cilloplaştıracak. Fx gördüğün yere A yazacaksın. Ve fx'lerden kurtulacaksın. Gördün mü? Bu soru daha kolaymış. Fx gördüğün yere A yaz. Buraya da bir A yaz. Ne oldu? G A eşittir iki A eksi dört oldu. Ha? Kolaylaştı mı? Gördün bak G beş. G beş soruyor. G beş. G beş. Yani ne yazacaksın? Sen A gördüğün yere burada da beş, burada da beş yazacaksın. İşte sana G beş eşittir. Burası on eksi dörtten aradığım cevap mis gibi altı. Zor muymuş? Değilmiş. Buyurun buna. Buna bakalım. Burada da burada gof yapmışlardı. Burada fok balığı yapmışlar. Fok x eşittir dört x artı bir ise gx'i vermişler üç x eksi bir diye ve f ikiyi soruyorlar. Karman çorman gibi dursa da gözün hemen korkmasın. Şimdi fok balığı nasıl yapılıyor? İkinci birinciye yazılmış. Doğru mu? Şimdi sevgili arkadaşım f'in içine gx yazılmış ki fok oluşmuş, değil mi? Tamam. Bu gx'i f'in içine yazmak bu şekilde. Bak gx f'in içinde. Bu neye eşitmiş? dört x artı bire eşitmiş. Aa, burada az bilgi vardı. Burada bir de sana diyorlar ki arkadaş gx gördüğün yere üç x eksi bir yaz. Nerede gx? İşte burada. F parantez üç x eksi bir hayırlı olsun eşittir dört x artı bire, değil mi? Burayı da anladık mı? Tamam. Artık f ikiyi soruyorlar. Bakın f ikiyi. Sakın hemen x'in yerine ikiyi yapıştırıp şu saatten sonra yanlış yapma. F iki sormak demek içerisi ikiye eşit olacak demek. Burası f iki olacak. Buranın f iki olabilmesi için burayı buraya eşitleyerek yani üç x eksi bir eşittir iki yaparsın. Eksi biri buraya atarsın. üç x eşittir üçten x eşittir bir. Heh, buldum işte. X yerine bir yazman gerekiyormuş. Buranın iki olabilmesi için.
Bak buraya bir yazdın. üç çarpı bir, üç eksi bir. İşte burası oldu sana f iki. Tabii ki buradaki x'in yerine bir yazarken rahat durmayacaksın. Buradaki x'in yerine de bir yazacaksın. Şuraya da bir yazacaksın. dört çarpı bir, dört artı bir, f iki buradan beş olacak ve cevabını ne yapacaksın? İşaretleyeceksin. Dediğim gibi bileşke fonksiyon, özellikle şu iki soru çok sık sorulur. Sınavlarda, yazılılarda, değil mi? Bunlara dikkat. Neymiş bileşke fonksiyon? Fok, gof, fof. Bileşmek ve bu bileşmişi ayırabilmek. Anlaştık mı sevgili arkadaşlarım? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.